Bu kurtarabilir.
Yine bir izleyicimiz demiş ki eşimden ne zaman para istesem olmasına rağmen yok diyor. Gizlice cebinden aldım, günah mıdır? Ben de e, stüdyodaki izleyicilerimize sormak istiyorum. Mesela onlar böyle bir şey, böyle eşinizden böyle gizlice para alıyor musunuz? Yok, almıyorlarmış. O zaman size soralım hocam.
Alan yok mu? Maşallah, maşallah her şey.
Sizin eşleriniz o zaman ne zaman para isteseniz veriyorlar değil mi? E, ne güzel. Peki. <laughs>
Şimdi, e, ya eşinden para istemekten para istemeye fark var. Şimdi öyle insanlar var ki e, isterken bile verme der gibi ister. Zaten vermeyeceksin der gibi ister. Adama verdirtmez. Veresi bile gelse <laughs> ya vermiyorum sana der. Şimdi isterken de bir usul var. İstemenin adabı var. Kelimelerin kelimelerin kendi içinde bir gücü var. O kelimenin gücünü iyi bilmemiz lazım. Mesela e, çarşıya gidip alışveriş yapacaksın, değil mi? Ya bugün gene benim işte bir sürü işlerim var e, efendim. Para da yetmiyor. Sen bana biraz daha para ver bakayım. Şimdi para da yetmiyor dersen adam zaten buna yetiştiremiyorum diye düşünecek, sana para vermeyecek. Ee, dersin ki bak geçen sana aldığım şeyi beğendin değil mi? Beğendim. Ya gene ben e, onun bir ucuzunu buldum, şunu buldum. E, para olsa alacaktım, alamadım. Ya al al fazlasıyla gene, gene verir sana. Şimdi söylerken de bir usul olması lazım. Padişahın biri seyise atı teslim etmiş. Demiş ki bak bunun öldü haberini getirirsen boynunu vururum senin demiş. Adam da gözü gibi bakıyor, her gün ata besliyor, büyütüyor, bilmem ne falan. Fakat at bir gün nalları havaya dikmiş. Padişah bunu nasıl söyleyecek? Padişahım buyur demiş. Sen bana bir at teslim ettin ya, ettim. O at dün sırt üstü yatıyordu demiş. E, yatsın demiş. Ayaklarını havaya dikmişti padişah. Diksin demiş. Ağzından köpükler çıkıyordu. Ya çıksın. Gözleri fal taşı gibiydi. Dili dışarıdaydı. Desene öldü. Ben demedim, sen dedin padişah.
Ha. Hocam dolayısıyla böyle durumlarda eşler gizlice para alabilir mi hocam? Böyle para vermediğinde fetva al- almak istiyoruz hocam sizden.
Hazreti Peygamber Efendimiz'e Ebu, Ebu Sufyan'ın hanımı Hint radıyallahu anha diyelim. Sonra da Müslüman oldu. Kocam çok cimri, ben ondan sık sık para alıyorum cebinden dedi. Peygamber Efendimiz sana vermiyor, evini ihmal ediyorsa alabilirsin dedi.
Tamam, aldık fetvayı. Ama vermiyorsa değil hocam.
Vermiyorsa.
Yoksa öbür türlü alamayız herhalde değil mi hocam?
Tabii al, günaha girersin. Adam şimdi her gün maaş azalıyor, cepte para kalmıyor. <laughs>
Evet. Hocam izninizle yine programımızın hediyelerini ben hatırlatmak istiyorum. Bir tane her zaman övgüyle bahsettiğim kalemli Kur'an-ı Kerim. Özellikle Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenler ya da yavaş okuyanlar için kalemli Kur'an-ı Kerim. Bir gün yine hocamla pili olmayabilir, onun için çalıştırmıyorum hocam. Bir gün beraber deneyelim ya da deneyelim.
E bir bakalım. Dur bakalım bakalım.
Şimdi kontrol etmediğim için bilmiyorum.
Sen sen anlat ben bak. Sen anlat ben bakayım.
İkinci hediyemiz yine okunaklı Kur'an-ı Kerim, ikinci Kur'an-ı Kerimimiz ve üçüncü hediyemiz de gördüğünüz gibi rengarenk başörtüleri efendim. Üç tane hediyemiz var.
Pil takılmamış.
Takılmamış, onun için ben de kalkışmadım. Evet, bu üç tane güzel hediyeyi kazanmak için ne yapıyoruz? Programımızı takip ediyorsunuz. Hocamın değerli bilgilerinden faydalanıyorsunuz. Sonra program boyunca
Benim kitapları unutmadın. Ee, pazar günleri hediye ediyoruz.
hocam pazar günü vereceğiz dedi.
Tamam.
Benden artık hoca e, hep unutuyor Nursel Hanım dedi. Ben en iyisi pazar günü kendi programımda vereyim dedi.
Ya pazar günleri. Pazar günü sorduk zaten bir izleyicimize. O bilen göndereceğiz.
Evet.
Her pazar kitap hediye ediyoruz inşallah.
Evet, ama pazar günü hocamın kitapları.
Evet.
Üç tane şifre vereceğim sevgili seyirciler. Programın sonunda hattımızı düşüren ilk üç izleyicimizi bu üç tane hediyemizi takdim edeceğiz efendim. Yine Dilara'nın mikrofonu uzattığı halkın sorularından bir tane alıyoruz.
Mustafa Hocam selamünaleyküm. Sıkıntım, derdim şu, öğrenmek istediğim şu. Şu boş ol, boş ol dedikten sonra eşin düştüğünü biliyoruz. Ama bunu çoğu insan bilmiyor. Bunu insanlara anlatmanızı istiyorum.
O kadar e, ilginç söylüyor ki eşin düştüğünü biliyoruz diyor. Eşin düştüğünü, <laughs> nikahın düştüğünü demek istiyor herhalde. O da yanlış herhalde.
Şimdi bir insan kendi bildiğini tek doğru zannediyor ve bunu da hoca herkese anlatsın diyor. Önce sana anlatmam lazım beyefendi. Boş ol, boş ol neyi kastettin? Bir. Bunu aynı mecliste mi söyledin? İki. Sen boşanmak istedin mi? Üç. Hanımın boşanmak istiyor mu? Dört. Efendim onun e, temizlik günlerinde mi yaptın bunları? Beş. Bunları bilmeden ağzından bir tane cümle boş ol, boş ol. Neyi kastediyorsun? Şimdi bu bunların hepsinin bir usulü var. Aile kararnamesi var Osmanlı'da. Pek çok İslam ülkesinde uygulanan talak, nikah usulleri var. Bunları bilmiyor. Bizim erkeğimiz tahri, Talak suresi var Kur'an'da, hayatında bir sefer okumamış. Boş ol deyince kadın gitti, ev yıkıldı e, diye öyle bir zehaba kapılıyor. Önce böyle erkekleri e, eğitmemiz gerekiyor. Birincisi bu. Şimdi boşamak, talak e, Allah'ın sevmediği bir şey. Helal. Helal mi? Helal. Çünkü bazı dinlerde mesela boşamak haram, boşanırsa da e, bir daha evlenemiyor. E, bizim dinimizde fıtrata uygun kurallar konmuş. Cenab-ı Hak öyle bizi bizden daha iyi bildiği için. Hazreti Ömer zamanına kadar Ee, bir mecliste birden fazla talak e, bir sayılıyor. Hazreti Ömer, çünkü Kur'an-ı Kerim'de et-talaku merratan, talak iki meclis, iki defadır, üçüncüde evlenir, tekrar anlaşamaz, boşarsa dördüncü evlenemez diyor. E, Hazreti Ömer kadınlar şikayet ediyor, diyorlar ki biz ayrılmak istiyoruz ve zalim kocadan, bize bakmayan kocadan, ama onlar bizi boşamıyor. Boşamıyor deyince Hazreti Ömer bunu bir kolaylık sayıyor. Diyor ki bu ağzından boş ol boş ol çıktıysa ben bunu boşama sayarım diyor. Çünkü kadın boşanmak istiyor. Ama şimdi erkek boşanmak istemiyor. Sadece ağzı alışmış, defol seni boşadım diyor. O anda kızgınlıkla. Kadın boşanmak istemiyor. Çocuk var. Adam boşanmak istemiyor. Kadın boşanmak istemiyor. Çocuk var. Ağzından bu kelime çıktı ya, kaptım ben onu, sen boş oldun. Bunu ulema artık böyle kabul etmiyor. Diyorlar ki aileyi korumak mesele ise iki tarafta ve bunu yapmışsa biz İslam ulemasının bugünkü bütün mezheplerden alacağı fetvaları bir araya getirip kolaylık, yuvayı kurtarabilmek için ne kolaylık varsa onu sağlarız diyor. Genellikle artık bu bir mecliste boş ol, boş ol, boş ol demesini bir sayıyoruz. Hanefi mezhebinde böyle değil, üç sayılmış ama sebepleri var. Şimdi bu muamelat dediğimiz konuda Kur'an'ın da talak iki defadır, defa. Mesela ben sana kalemi beş liraya satacağım e, dedim. Sen dedin ki dört lira olmaz mı? Ben sana dedim ki dört buçuk olur. Bu kaç pazarlık yapmış olduk? Böyle konuştuk, konuştuk, konuştuk.
Evet.
Burada e, üç olur dedik, beş olur dedik. Bu bir defadır. Bir pazarlıktır bu.
Hmm.
Ayrıldık, bir pazarlık daha yaptık. Bu sefer karşı ya geçenki kalemi kaça satarsın? Dedim üç liraya. Ya iki, iki olmaz mı falan falan dedin. Ayrıldık, bu iki pazarlık oldu.
Hmm.
Aynı andaki pazarlıkları üç beş saymıyor bazı mezhepler. Buradan kurtarırız evliliği.
İnşallah diyelim hocam. İnşallah.
Oradan kurtulur.
Kızgınlık anında evet bazı erkekler öfkesine hakim olamıyor.
Evet.
Yine
Bir de bunu kullanmak haramdır. Erkek seni boşarım, seni boşadım, boşayacağım. Bunu kullanıyorsa sakız gibi haram işliyor.
haram şey. Evet. Ee, WhatsApp sorusu.
Kadın, kadının da boşama hakkı var.